Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz çok iyidir. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle alalım. Asa altılısı. Çok güzel bir zafer geliyor. Çok çok güzel bir başarı. Hemen bir bakalım. Kupa dörtlüsü kartıyla Kılıç Kraliçesi. Burada şey var sanki, sen hayatında bakmaz, etmez, yanaşmaz, duvarları yıkılmaz dediğin bir kişi ya da enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde çok büyük bir başarıya ulaşacaksın sanki. Bu örnek veriyorum bir fikrinle ilgili, senin için önemli olan bir fikirle ilgili çok böyle hani inatçı, sert birini ikna edebilmekten kapanmış kapıların, inatçı enerjilerin açılmasını sağlayacak bir sürece doğru ilerleyebilirsin. Her halükarda alkışlandığın, başardığın, zirveye ulaştığın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Çok çok güzel bir başlangıç, çok güzel böyle bir sanki başarının neticesinde sana gelecek olan bir teklif ya da haber var gibi. Yani sen bir şeyde o kadar sıyrılıyorsun ki sevindirici haberler alıyorsun. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji. Tebrikler Oğlak Burcu, başardınız. Tamam, senin dediğin olsun Oğlak Burcu. Böyle bir başarı elde edeceksin önümüzdeki günlerde. Tekrar ediyorum bakın, kapalı enerjilerle ilgili. Belki de fırsatın çoktan kaçtığını düşündüğün bir durumla ilgili sevgili oğlaklar. Hemen gelelim arkadaşlar yardımcı kartlarımıza. Bu hafta çakra destesinden kullanmak istiyorum. Oğlak Burcu için 5 kartımızı alalım. Ay çok güzel. Büyük Arkana Yıldız. Allah Allah. Büyük Arkana Kader Çarkı. Tılsıması. Sen ne keşfedeceksin biliyor musun? Hayatında önümüzdeki günlerde çok çok şanslı bir döneme geçtiğini göreceksin. Sevgili oğlaklar, çok güzel bir başlangıç. Somut, gelecek vadeden, hatta kiminiz için bir duanız ve dileğinizin gerçekleşmesi dahi şeklinde de olabilir bu.
Hayatına çok güzel bir iyileşme, iyilik, esenlik, güzellik getirecek yıldızlar hedeflerinle ilgili oralara ulaşmanı sağlayacak ve bu yeni başlangıçları yapmanı sağlayacak. Çok büyük kazanımlar elde edeceğin çok şanslı ve talihli bir sürece doğru ilerliyorsun sevgili Oğlak burçları. Hemen şu yıldız kartına bir kart alacağım. Asa uşağı. Çok çok güzel haberler geliyor. Müjdeli haberler alıyorsun sevgili oğlaklar. Hayatında dediğim gibi bir şeyin çok güzel bir şekilde başladığını, başlamak üzere olduğunu, başlayacağını sana gösterecek olan böyle bir şey. Yani az önce verdiğim destenin altından verdiğim örnek gibi. Tebrikler Oğlak Burcu, seni aldık. Şu olay şöyle gelişti. Şanslıymışsın, bak buradan böyle sonuç çıktı gibi gibi bunları çoğaltabiliriz. Her halükarda bu keşif, buradaki keşif işte alacağın o güzel haberler olduğunu düşünüyorum sevgili oğlaklar. Çünkü bu habere giden yolda kader seni destekleyecek. Çok süper enerjiler. Şanslı bir sürece gireceksin. İkinci sıraya bakalım. Aman aman aman. Bu arada bu destedeki bütün kartlar olumlu değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama şu an için çok güzel gidiyoruz. Kılıç onlusu bak, yaralandığın, kazık yediğin, hayal kırıklığına uğradığın, maddi ya da manevi kayıplarınla ilgili bir mucize oluyor. Ve kılıç onlusu nasıldır arkadaşlar? Klasik destelerde değil mi? Adam sırtından bıçaklanmıştır, yerde yatıyordur, kalkacak hali yoktur. Bakın bir kere şuradaki bir kılıç onlusuna dikkatinizi çekmek isterim. Tam seçemiyor olabilirsiniz ama sanki havaya doğru süzülen bir insan figürü var. Ve şuradaki mucize kartına dikkatinizi çekmek isterim. Şurada artık kütük müdür nedir öyle bir yerden, bir kaynaktan yukarıya doğru, göğe doğru yükselen yine bir insan figürü var arkadaşlar. Hayatınızda çektiğiniz bir sıkıntı ya da acı ile ilgili önümüzdeki günlerde bir mucize olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Hemen devam edelim. Tılsım altılısı. Sanki şöyle düşün, çok gözyaşı döktün, düştün, kalktın ama tekrar ayağa kalkıyorsun. Ya da evet sana haksızlık yapıldı, sana haksızlık yaptı hayat ya da kişiler. Evet şimdi hakkını alıyorsun. Tılsım altılısı kartı ile beraber hayatın sana cömert olduğu, hakkını teslim edildiği, belki de haksızlık yapanların bir şekilde bedellerini ödediği ama bir noktada senin için Çok çok mucizevi anlamda hakkını teslim eden gelişmeler olacak gibi sevgili oğlaklar. Asa onlusu, 10 sayısı çok önemli. Şurada hatta bir üçgende şuraya bakacak olursanız 10 çıktı, onlar var arkadaşlar, 3 tane. Ama buraya geri dönecek olursak üstündeki yükler, kaldıramadığın enerjiler, uğradığın haksızlıkların yükü, bütün ya da belki de kiminiz için fiziksel anlamda bir rahatsızlık, bir mucize olacak. Ama özellikle sanki burada bir rahatsızlıktan ziyade arkadaşlar sanki ya çabaladığın bir şey var, kaybettiğin ya hak ettiğin ama elinden alınmış bir şeyler var, atılmış kazıklar var, dediğim gibi hayal kırıklıkları var ve bunların yüklerinden, acılarından sıyrılıp hayatta beklediğin, hak ettiğin karşılığı mucize eseriyle birlikte alacaksın sevgili arkadaşlar. Tılsım altılısına bir kart alacağım. Asa şövalyesi. Çok çok güzel gelişmeler oluyor. Çok güzel gelişmeler hak ettiğin sana doğru geliyor. Heveslerin, arzuların, tutkuların, böyle olmalıydı ama böyle oldu, neden böyle oldu diye sorguladığın şeyler mucizeyle birlikte gerçekleşiyor sanki. Yolunu buluyor sevgili oğlaklar. Üçüncü sıraya bakalım. Tılsım uşağı, asa dokuzlusu, asa ikilisi. Şimdi burada bir şeyi büyütüp büyütmemekle ilgili arkadaşlar, bir üst aşamaya çıkarıp çıkarmamakla ilgili birazcık böyle bir yol ayrımında kalmak gibi bir durumum var. Konfor alanından çıkıp ya da kendini korumakla hayır bu şeye atılmak arasında birazcık bir tedirginliğin olabilir. Şöyle düşün, yine örnekten gidelim. Bir dükkanın var ve bu ekonomik durumda ikinci bir dükkanı gerçekten açmayı istiyor musun? Aynı bunun gibi bir şey gibi. Şu tılsım uşağına bir kart alacağım bu durumda. Asa üçlüsü. Burada sanki senin bu karar vermeni kolaylaştıracak. Şimdi üçü de değnek kartı oldu yan yana arkadaşlar. Ve asa ikilisi ve üçlümüz var, ardışık sayılar. 2 ve 3 sayıları da önemli. Burada sanki senin evet tamam ya hani buradan çıkabilirim. Bu savunmadan çıkabilirim. Bununla ilgili atılım yapabilirim. Bu şeyi büyütebilirimle ilgili cesaret etmeni kolaylaştıracak bir takım gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Bunlar sana gelen teklifler olabilir. Sana önerilen öneriler olabilir. Sana gösterilen bazı çıkış yolları olabilir. Senin gözüne sokulan bazı fırsatlar olabilir. Bir yerlerden haberini aldın. Bu tarz bir enerji. Ve bu tarz enerjiyle birlikte anca o geldikten sonra, ki o haber geliyor dediğim gibi, ya da o gelişme senin gözüne sokuluyor o fırsat ve sen artık bu şeyin her neyse onunla ilgili büyüme konusunda adımlarını atmaya karar veriyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar. Hatta şöyle düşün. Ailenle yaşıyorsun ama işte bilmem kaç yaşına gelmişsin ve diyorsun ki iş bulursam, eğer beni oradan ararlarsa tamam, ailemin yanından çıkacağım. Hayatımı büyüteceğim. Yetişkin bir insan olacağım. Anlatabildim mi? Hayatımda bir şekilde konum atlayacağım, sınıf atlayacağım. İşte o haber gelebilir. Ve sen burada o büyüme enerjisini başlatabilirsin. Kendini içine koyduğun sınırlardan çıkarak sevgili Oğlak burçları. Sondan bir önceki sıramız. Valla şöyle söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Sıkıştığın, elinin kolunun bağlı kaldığı, kendini çaresiz hissedip çözüm yolları bulamadığın bir dönem, bir şey bitiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Kupa ikilisi kartı kiminiz için tabii ki partner ya da partner adayı ya da sevdiğin, değer verdiğin biriyle ilgili tabii ki olabilmekle birlikte genel itibariyle ruhunu sıkıştıran, kapana kısılmış gibi hissettiren, sana acı veren, sıkıntı veren bir enerji sanki bitiyor, tamamlanıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Kılıç yedilisi kartı ile beraber, hatta şöyle düşün, burada sana kazık atan insanları devre dışı bırakabilirsin. Sana güvenmediğin insanları kendini korumak adına hayatından uzaklaştırma kararı alabilirsin. Bu sefer de kılıç yedilisi ve kılıç sekizlisi geldi. 7 ve 8 sayıları da önemli arkadaşlar. Sanki buraları bitiriyorsun sen. Ya da seni sürekli şöyle düşün, ihmalleriyle senin hayatını zora sokan insanları ve seni belli bir şeyde mahcup eden ya da sıkışmış hissettiren kişi ya da kişilerle sanki durumu bitiriyorsun. Böyle bir enerji. Ya da bunlar durum da olabilir. Örnek veriyorum, geçmişte yaşadığın bir acı, o acıya tutunup senin şimdiki hayatını yaşamaktan alıkoyması. Sana tabiri caizse gölge gibi seni takip etmesi ve seni hayatta sıkışmış, eli kolu bağlı hissettirmesi. Bütün bu enerjilerden sanki uzaklaşacağın bir dönem olacak. Bunları bitiriyorsun. Ben burada daha çok kişisel anlamda olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar kişi ya da kişi, bu kılıç yedilisi arkadaşlar ve seni zora sokuyorlar. Ya da dediğim gibi yani hayatında sıkıntılara sebep oluyorlar. Ya yalancılar, ya dedikoducular, ya kazık atan kişiler, buna benzer enerjiler. Ve sen bu şeyi bitiriyorsun sanki. Buradan bir kurtuluyorsun gibi. Kupa ikilisine bir kart alalım.
Büyük arkana şeytan. Ho. Hem de öyle böyle değil ya. Senin böyle bir ruhunu sanki mengeneye almış enerjiler bunlar. Kanını emen sanki ya da vampirler. Ama bunu bitiriyorsun sen bak. Kendi mutluluğun yolunda bu şeytan enerjisinden, bu kılıç yedilisi ve peşinden gelen sekizli enerjisinden kurtuluyorsun. İyileşiyorsun, hayatından çıkarıyorsun. Ama zor. Yani zor olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz sıkıntılı. Buradan kurtulacaksın. Altta kupa ikilisi var ama çünkü aynı zamanda tamamlanma kartımız var. Ama böyle hani son anlarında da şey olacak senin için, zirve yapacak sanki o verdiği sıkıntı. Anlatabildim mi? Ama sen buraya diyorsun ya yetti artık ya, ben bunu taşıyamam. Ben bu enerjiyle yaşayamam. Ben bu kişiyi çekmek zorunda değilim. Böyle bir tamamlanmaya gidiyorsun sanki. Zor da olsa bunu yapıyorsun. Son sıraya bakalım. Şöyle. Asa sekizlisi, tılsım ikilisi, kılıç dörtlüsü. Buranın arkadaşlar nerede söylemiştim ben onu? Onunla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bak şu altta asa dokuzlusu var ya, o konuyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Harekete geçip geçmemekle ilgili kendini sıkışmış hissettiğin ve o yüzden biraz daha düşüneyim, biraz daha bekleyeyim dediğim bir konuyla ilgili ikilemlerinden, tereddütlerinden dolayı, çünkü biraz bir kurban modunda hissetmek gibi enerji var burada. Başıma şu gelmişti zaten tekrar aynı şey olur sanki modu var gibi. Fakat sen bu moddan çıkacaksın önümüzdeki günlerde. Bak asa sekizlisi bize hareketi anlatır. Şurasına kadar duran bir enerji ise asa sekizlisi o kadar hareketli bir enerjidir. Hemen asa sekizlisine bir kart alacağım. Ha, iki ayrı konuda da kendini kurban modunda ya da korumak durumunda hissediyor olabilirsin. Bunlar tamamen ayrı konular da olabilir. Hayatının belki de her alanında çekindiğin, korktuğun bir süreçten de geçiyor olabilirsin. Ama buraya yine kendi içinde yorumlamak gerekirse kupa altılısı. Bak burada ne var biliyor musun? Geçmiş seni esir almış. Ama sen diyorsun ki yeni şeyler söylemek lazım cancağızım. Bu geçmiş seni sürekli kendine çekecek. Tamam mı? Geçmişte yaşadığın tecrübeler, geçmişte belki de verdiğin kötü kararlar. Bunlar zaman zaman kendini sana hatırlatacak. Ama sen zor da olsa geçmişi geçmişte bırakıp ilerleme yoluna doğru gideceksin. Geçmişte başına gelmiş ve seni kurban moduna hissettirmiş enerjilerden evet bir şekilde uzaklaşacaksın. Önüne bakmayı tercih edeceksin sevgili oğlaklar.
Bu enerjiye geçmek kolay olmayabilir ama senin bu moddan Asa sekizlisi kartıyla geleceğe yönelik ilerlemek adına zor da olsa çıkacağını düşünüyorum. Hatta alt sırayla bile bağlantılı olabilir arkadaşlar. Çünkü kurban aslında klasik destede bir nevi kılıç sekizlisinin karşılığıdır. Ve yanında başka bir sekiz olan değnek sekizlisi gelmişti. Hatta şurada bak hissettiğin o kazıklar vesaire, bakın kurban enerjisi görüyor musun? İşte oradan sen hayatın önümüzdeki günlerde çıkıyorsun ve bir tamamlanmaya gidip ileriye doğru hareket ediyorsun, zor da olsa sevgili oğlaklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.